Takipçilerimiz Suluhan'dayız. Bir tane esnafla sizi tanıştırmak istiyorum. Mustafa abi daha önce tanıyorduk. Bayağı da uzun zamandır gel gel diyordu İsa diyordu. Geldik bugün. Füsun Hediyeli işletme sahibi. Hemen kısaca işletme hakkında bilgi verebilir misiniz? Kaç yıldır buradasınız?
Öncelikle e, Suluhan'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Suluhan'da işletmeyi açalı iki yılı geçti. Üçüncü yıldan gün aldık. Sezon Ramazan Bayramı itibariyle başlıyor. İstanbul'da Eminönü neyse Suluhan'da Ankara için öyle bir önem arz etmektedir. Daha çok hediyelik, nikah şekeri, kına malzemeleri, buna benzer ürünler satılır. Kâr marjları çok düşük. Tabii burası Kültür Bakanlığı'nın Vakıf Suluhan Çarşısı olarak geçiyor. Herkes burada Kültür Bakanlığı'nın kiracısı. Dolayısıyla çok düşük kâr marjlarıyla herkes işletmesini yürütmeye çalışıyor. Burada daha çok e, aileler, baba oğul, işte karı koca, herkes ailesiyle bu işi yürütmektedir. Biz hediyelik, kına malzemeleri, düğün, nişan, kınaya dair her türlü malzemeler bulmak e, mümkün. Nikah şekerleri, nikah şekeri deyince e, biz de sektörüne girmezden önce sadece şekerden ibaret olduğunu düşünüyorduk. Şu anda küçük kolonyalar, ne bileyim mum, e, bilimum hediyeler, nikahlarda, düğünlerde dağıtılan malzemeler ya da kendisi yapmak istiyorsa e, ham maddesini alabiliyor. Camdır, parafindir, soyadır, e, lavantadır ya da kurdeledir. E, benzer bütün malzemeleri Suluhan Çarşısı'nda bulmak mümkün.
Bir tuhafiyede ne varsa arkadaşlar burada daha fazlası var. Aklınıza gelemeyecek kadar. İşletmeler küçük olabilir ama herkes birbirine müşteri yönlendiriyor, paslıyor. O da güzel bir şey. Ee, peki işletme için personel de arıyorsunuz galiba. Ondan da bahsedelim.
Ee, burada özellikle pazarlama yeteneği olan, tasarım kabiliyeti olan personele ihtiyaç var. Sadece bizim e, işletmeye değil, tüm işletmelerde bu alanda ciddi bir ihtiyaç var. Yaklaşık Suluhan'da doksan yüz civarında işletme var. Tabii e, müşteri e, kitlesi daha çok hanımlar. Hanımlar detaycı olduğu için hanım personele özellikle tasarım kuvvetli, tezgahtarlığı ya da presentable olmak kaydıyla e, ciddi bir personel açığı var.